Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun adı Yaramaz Çocuklar Part bir. İyi seyirler dileriz. Tatlım, işe geç kalıyorsun.
Tamam. Giderim işe. Şimdi zaten gideceğim diyordum şimdi. Tamam mı?
Tam tostunu getirdim, al.
Tamam. Teşekkürler.
Bir şey değil. Çocuklar, siz de okula gideceksiniz yarım gün ama sizin okulunuz yok bugün. Teyzeniz gelip bakacak size. Tatlım hadi bay bay, bak tostum.
Bay bay. Burası araba.
Birazdan da teyzeniz gelir. Hadi siz de okula gidin bari. Tamam anne.
Tamam anne. Benim araba. Vihu teyzelerimiz geliyor.
Evet.
Geldi. Ki bile.
Tamam geldim. Dı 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 dı. Telefonum çalıyor. Alo. Tamam. A acil işim çıktı tatlım. O yüzden işe gitmem gerek. Ama sen öğleden sonra gitmiyor musun işe? Bugünlük böyle olacak. Bye bye. <laughs> O zaman bakıcı çağıracağım size çocuklar.
Aa, bakıcıyı hiç sevmem.
Mecbur. Durdun.
Ah.
Alo anne. Oğlum sütlü kahveye giderken bakıcıyı da alır mısın? Tamam anne, alırım. Bakıcı nerede otur oturuyordu, adresi versen? Hı hı hı, anladım.
Böyle bir arabası var.
Tamam, sağ ol sütlü kahve.
Evet, bakıcıyı hiç sevmem.
Şşş, bakıcıya böyle deme. Ben gidiyorum. Olamaz. Çok sıkıcı bir gün. Yemeklerinizi hazırladım. Tamam mı? Yemeklerinizi yiyin. O tabak bitecek. İtiraz da istemiyorum. Ona göre. Eğer filmlerdeki gibi bakıcı bana kötü davranırsanız bedelini de ağır ödersiniz. Bunu da bilin. Sertliğe bak. Hadi bunu haddini bildirelim. Ben telefonumu çalmaya gidiyorum şunu. Oğlum Teresa hadi.
Şaka şaka.
Evet arkadaşlar, akşam parti var. Akşam değil aslında, bir saat sonra. Evet evet hepinizi bekliyoruz. Evet, öbürlerine de söyle. Tamam, gelsinler. Tık tık tık. Kim o? Evet, parti varmış, partiye gel. Parti falan yok. Saçmalama. Teras partisi. Bu da ne? Çocuklar, ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Biz ne yaptığımızı iyi biliyoruz.
Woohoo!
Ay, deprem oldu. Önemli değil.
Disco, disco, party time.
Tık tık tık. Birileri daha geldi. Çıkıt. Aa, gel buraya pofuduk. Dön dön dön.
Çok eğlenceli bir parti.
Size haddinizi bildiririm. Bildiremezsin. Aa!
İşte budur be canım.
Hah, burayı tuttum. Üç saat sonra. Hah, sonunda yukarı çıktım. Parti bitti. Hemen evimizi terk edin. Ama aa,
Parti bitmedi ama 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 siz parti yaptırmadınız mı? Tam bir saatte bitti.
bunun bedelini ödeyeceksin.
Yo, biz annemle bizim telefonumuz var.
Asıl biz bunun bedelini ödeteceğiz sana.
Aynen öyle.
Koş. Abla abla abla. Arabada binebilir miyiz?
Bilemeyiz.
Ama abla.
Ben okula gideceğim.
Of abla. Koştura koştura sana kadar geldik.
Abi.
Abi nereye gidiyorsun?
Abi.
Okuldan kırtasiyeye bir defter ihtiyacım vardı da onu alacağım. Tamam, bay bay.
Tamam. Dur ben de gireyim.
Ah.
Tamam.
Ah, attık arabadan onu. Bu.
Dur bir.
Hmm. Ah. Ah, ah, ah. Çocuklar, arabamı, arabamı verin. Arabam. Ah, ah, ah. İçeri, içeri girdim. Vaa! Terasa, terasa, terasa.
Tera.
Çocuklar, çocuklar.
Onu takip etmeliyiz. Teresa.
Olamaz.
Teresa.
Beş dakika sonra. Uzun yoldan geldik ama geldik.
<laughs> Aşağı. Aşağı.
Süperman araba.
Hadi.
Çocuklar.
Aş.
Ah. Ah. Eve her verdiğimiz zarar ev sana emanet olduğu için senin başından çıkacak.
O zaman eve girelim.
<laughs> Arkadaşlar. Yaramaz Çocuklar Part bir bu kadar. Part ikide görüşmek üzere. Bay bay. Part ikide görüşürüz. Gel, gel buraya bakıcı bozuntusu.
Woohoo!